Kelimemiz bilmukabele çok söylenir ama çoğu kişi tarafında anlamı, gerçek anlamı bilinmez. Bakalım ne demekmiş bilmukabele. Karşılıklı olarak, yani senin benim hakkımda düşündüklerinin aynısını ya da iki katını senin hakkında düşünüyorum anlamında kullanılır bilmukabele. Karşılıklı olarak yani bir övgü ya da tamamen aynen sahibine iade etme ifadesi. Ben de hatta iki katı, evet ben de hatta iki katı olarak sana iade ediyorum şeklinde. İyi ya da kötü bir söz olabilir bu. Bilmukabele dediği zaman aynısını iade alıyorsun ya da iki katını iade alıyorsun demektir. Davranış töresinde ise yani e, ne bileyim senyörler arasında, üst sınıflar arasında bilmukabelenin söylenme e, sebebi de ben de size, yani ben de size de sizlere de aynen bu da iade ediyorum. Senin benim hakkında düşündüklerimi ben de senin hakkında düşünüyorum şeklinde ifade edilebilir bilmukabele. En fazla ise ikinci sırada söylediğimiz aynen sahibine iade etme ifadesi olarak kullanılır bilmukabele. Evet, bir başka kavramda buluşmak üzere. Hoşça kalın.